Merhaba, ben Remax Kuzey Gayrimenkul Danışmanı Cengiz Katbay. Sait Kaya ile beraber size Atakum Beypınar bölgesinde, hemen Gökdelenler bölgesinde bulunan kavşağa yakın 100 metre mesafede 3+1, 150 metrekare brüt, 130 metrekare net dairemizin tanıtımını yapacağız. İsterseniz hep beraber bu ultra lüks dairemizi size tanıtmaya ve gezdirmeye başlayalım. Burası bulunduğumuz bölge. Hemen salonumuz yaklaşık 30 metre genişliğinde. Buradan hemen balkona geçiş yapabiliyoruz. Yaklaşık 13-14 metrekare büyüklüğünde geniş bir balkonumuz bizi karşılıyor. Burada tamamen çift cam kullanılmış, ısı yalıtım sistemi olan cam balkonumuz mevcuttur. Yerden ısıtma mevcut olduğu için bölgede balkonda da rahat rahat masanızı atıp yemek yiyebilirsiniz yaz kış olarak. Bulunduğunuz bölgede hemen balkondan da Gökdelen Kuleleri görebiliyorsunuz. Vega Hills yanımızda hemen. Hemen balkonumuzdan baktığımızda Gökdelen bölgesindeki Gökdelen Kuleleri görebiliyoruz. Ana yola da yaklaşık 100 metre mesafede bulunuyor. Buradan da rahat bir şekilde görebiliyoruz. Navi Towers'ın hemen yanında bulunuyor binamız. Binamız 7 katlı olup her katta 3 daire mevcuttur. Dairelerimizi gezmeye devam ediyoruz. Balkonumuzu söylediğim gibi yerden ısıtma olduğu için rahat rahat yaz kış balkonumuzu kullanabilirsiniz. Mutfağımız da gayet ideal büyüklükte. Dolap yönünden de lake ve kalite işi kullanılmıştır. Devam edelim. Burada geniş bir antre bizi karşılıyor. Hemen antre bölümümüzün hemen girişimizde sol tarafımızda vestiyer bizi karşılıyor. Gayet geniş bir vestiyer bulunmakta burada. Bütün ihtiyaçlara cevap verebilecek şekilde. Antre bölümümüzde de alçıpan çıtalar kullanmış. Gayet şık durmuş gördüğünüz gibi. Hemen sağ tarafımızda çocuk odası olarak kullanabileceğimiz veya oturma odası olarak kullanabileceğimiz bir oda mevcut. Yine hemen yanında yine çocuk odası veya oturma odası olarak kullanabileceğimiz bir odamız daha mevcut. Buradan da yine manzaramız gayet güzel gözükmekte. TED Koleji bölgesi. Manzaramız da zaten TED Koleji'ne bakıyor direkt. Devam edelim. Hemen çocuk odasının karşısında banyomuz mevcut.
Banyomuzun yanında da yatak odamız. Ayrıca yatak odamızda da yine balkonumuz mevcut. Gayet oturulabilir genişlikte. Sağında hemen dolap kısmı da mevcut. Gördüğünüz gibi. Kullanışlı dolaplar mevcut. Buraya yine çamaşır makinesi koyabileceğimiz bir yer yapılmış. Devam ediyoruz. Hemen yatak odamızın karşısında hemen giyinme odamız mevcut. Giyinme odamızın yanında da ebeveyn banyomuz bulunmakta. Daire tanıtımı da sonuna geldik. Bu ultra lüks dairemizi görmek isterseniz Sait K ile bizi takip ederek ve linklerden bize ulaşarak dairemizi görebilirsiniz. İnşallah böyle güzel bir dairede size mülk sahibi yaparız. İyi günler diliyoruz.
Gel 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 gel. <laughs> Çitalar bizi karşı. Şurayı bir daha çekelim.
Sunacağını düşünüyoruz.
Biraz satar satamam.
Kaya ile beraber şu an.